Herkese merhaba. Bugün Clio dört Sportourer aracımıza yüz seksen derece balık gözü geri görüş kameramızın montajını yaptık. Şöyle şuradaki Ford'u size göstermek istiyorum. Aramızda cadde var. Bir araç geçecek kadar mesafe var. Şöyle kameranın görüntüsünü sizlerle paylaşacağım. Aracı geri vitesi alıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi transit burada. Şöyle yandan da göstereyim sizlere aracı. Şöyle. Plakanın her zaman bahsettiğim gibi başını ve sonunu görebiliyorsunuz. Kameramız çok geniş açı. O yüzden rahat rahat park edebilirsiniz. Diğer taraftaki caddeyi görüyorsunuz. Oradan yayalar ve araçlar geçiyor. Biraz bekliyorum. Bakın ortada kaldırım var. Caddenin diğer tarafı. Yayayı görüyorsunuz. Açı bu şekilde. Aracı vitesten çıkartıyoruz. Görüntü bekliyor. Direkt menüye geçiş yapıyor. Kesinlikle kararan ekran, kamera bağlı değil, hasarlı ibaresini almazsınız. Bu şekilde direkt menüye geçiş yapıyor. Müşterimize hayırlı ve uğurlu olsun.